Galatasaray transfer döneminin açılması ile birlikte yıldız isimlerle görüşmelerine devam ederken geçtiğimiz günlerde milli yıldızımız Hakan Çalhanoğlu ile ilgilendiği öğrenilmişti. Fenerbahçe efsane oyuncularından Serhat Akın'ın da yayınında yaptığı konuşmada milli yıldızın sarı kırmızılılara gelmek istediğini belirtti. Cimbom, İtalyan kulübü Inter'le görüşmelerine devam ederken Hakan Çalhanoğlu'nun babası Hüseyin Çalhanoğlu'dan kritik bir sosyal medya paylaşımı geldi. Baba Çalhanoğlu yaptığı paylaşımda oğlu Hakan Çalhanoğlu'nun kolaj fotoğraflarını paylaşarak ‘‘İnşallah bir gün Galatasaray'ımıza gelirsin’’ yazıp sarı kırmızı kalp emojileri ekledi. Geçtiğimiz günlerde İngiliz yayın organı Dazn'da çıkan habere göre Galatasaray Inter'in yıldız orta saha oyuncusu için 15 milyon euroyu gözden çıkardı. Inter'in yıldız orta oyuncusunu takımdan göndermek için baskı yapmadığı ama gelecek tekliflerde de minimum fiyat belirledikleri ortaya çıktı. Inter'in oyuncunun satışından 40 milyon euro beklentisi olduğu öğrenildi. Transfer dedikoduları bitmiyor. Yaz transfer dönemiyle ilgili son gelişmeleri öğrenmek için Transfer Radarı'nı takipte kalın.